Evet. Burada bir kara yılan. Çok da uzun. Bunun üzerinde muhtemelen araba geçmiş. Yarı ölü, yarı diri vaziyette. Ama ben bunu doğaya salmak istiyorum. Evet. Traktörle gelirken yolda bu yılanı gördüm. Bakalım sağlıklı mı değil mi? Ama kıpırdıyor gibi geliyor bana, kıpırdıyor. Üzerinde araba geçmiş kara yılanı. Yaşıyor musun? Aa, şurada canlılık var. Bak bak, canlılık var. Evet. Canlılık var. Hadi oğlum. Hadi hareket et bakalım. Tabii ben korkumdan gene de yanaşamıyorum. Burası Eskiköy. Eskiköy'ün tepesinde bir yer. 360 derecelik bir açıyla göstereyim şöyle. Eskiköy'ün tepesini, şu yolda Geller'e, yani Koçdere'ye gidiyor. Gene yılanımıza dönecek olursak. Aa, hareket ediyor. Hadi oğlum. Hadi hareket et. Yoluna devam et. Hadi bakalım.